Tam bir hafta oldu. Arkadaşlarım nerede hala bulamadım. Sadece birlikte kamp yapmaya ormana gelmiştik. Ve hala bir iz bulamıyorum. Hala arıyorum onları. Neredesiniz? Kevin, Larry neredesiniz? Sizi elbet bulacağım. Ve bulduğumda da o aptal yüzlerinize yumruğumu döşeyeceğim. Ama önce karnımı doyurmalıyım. Ve bu yüzden şuradaki öküzü avlamayı düşünüyorum. Biraz daha sessiz olarak gitmeliyim. İşte oraya. Yavaş yavaş, çok iyi. İşte. Lanet olası hayvan orada. İşte oradasın. Bu akşamlık yemeğim sen olacaksın. Biraz daha sessiz olursam onu daha rahat avlayabilirim. Oh! İşte. Et benim. Şimdi pişirme zamanı. Birazını da saklayıp onlara vermeliyim. Büyük ihtimalle açlardır. Kaçmamızın sebebi neydi ki? Onu bile hatırlamıyorum. Yoluma devam etmeliyim. En mantıklısı bu olacak benim için. Kevin, Larry, neredesiniz? Biraz daha acele etmeliyim. Bu yoldan gittiklerini düşünüyorum. Başka da çarem yok zaten. Yolumda kalmalıyım. Onlara iz bırakarak devam etmeliyim. Hadi artık çıkın önüme. Merhaba atlar. İzler buraya doğru gidiyordu. Doğru yolda olmalıyım. Şu şeye baksam iyi olacak. Ateş yakmışlar. Kevin, kimse var mı? Karnım çok aç, bu etleri almalıyım. Kevin, Larry. Hızlı kaçmışlar. Tam ev yapıyorlarmış. Ormana doğru gitmişler. Bu ev ormana gittiklerinin tam işaretidir. Ya ağaç toplamaya, ya yemek bulmaya, ya da başka bir şey. Kevin, Larry! Artık çıkın! <coughs> Neredesiniz? Of, artık çıkın. Kevin, Larry! Neredesiniz? Çok sessiz burası da.
Ha? O da ne? Etrafta kimse yok. Bir kulübe mi? Evet, bir kulübe. Harika. Kimse var mı? Kulübenin içinde kimse var mı? Çok sessiz. Bakayım. Kimse gözükmüyor. Kapısı da yok. Sanırım içeri girebilirim. Kimse var mı? Son kez soruyorum. Benden günah gitti. Aaaa! Ha? Bu da ne? Lanet olsun. Kenny, seni bıraktığımız için üzgünüz. Burada bekle. Yaşıyorlar. Hayattalar, yaşasın. Burada onları bekleyeceğim. Ve geldiklerinde üçümüz evimize döneceğiz. Harika. Harika!